Adamın biri sapan yapmaya çok meraklıymış. Her bulduğu lastiği, her bulduğu odun parçasıyla sapan yaparmış. Gel zaman git zaman bu adam kafayı yemiş. Akıl hastanesine kadar düşmüş. Aradan bir süre geçmiş. Doktora demiş, doktor bey ben iyileştim. Doktor demiş, anlat bakalım nasıl iyileştin? Doktorum demiş, artık ben iyileştim. Hastaneden çıkmak istiyorum. Hemen çıkar çıkmaz evleneceğim. Bir kız bulacağım. Düğün yapacağım. <clears throat> Akşamsına da gerdeğe gireceğim. <clears throat> Doktor ooo demiş. Oo şükürler olsun. Ne olsun doktorum demiş. Gelinliğini çıkaracağım. Sonra demiş gelinin donunu çıkaracağım. <laughs> Doktor demiş anlat bakalım çok heyecanlı falan filan derken bilin bakalım donunu çıkarttıktan sonra ne yapacağım doktor bey? Doktor demiş anlat yavrum anlat. Çekinme anlat. <laughs> Ah doktor bey demiş, o don lastiğiyle nasıl bir sapan olur demiş. Doktor demiş kalk siktir git buradan lan. Bütün hayallerimi suya düşürdün. Tüh sana.